Minişler bir gün. Arkadaşlar size kısa bir duyuru yapacağım. Biz anneanneme gideceğiz. Anneanneme gideceğim yani. O yüzden birkaç gün video çekemeyeceğim. Bu arada yeni miniş aldım. Ama tanıtımını yapmadım çünkü bıktım. Ay. Artık çekmeyeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Evet, her neyse videomuza başlayalım. Anneciğim 10 saattir buradayız. Ve gitmek istiyorum ben artık. Kızım tamam, eninde sonunda gideceğiz. Ama nereye? Gideriz işte bir yere. Ama nereye? Ya gideceğiz tamam ya. Sesini yükseltme bana karşı. Anne, anne bana kızdı. Kızım ben senin annenim. Gel bakayım buraya. Tamam anne, annem bana kızdı. Kızım saçmalama, ben senin annenim ve kızabilirim. Senin başka annen yok. Bir de teyzen var. Teyzen de senin anne yarın. Ay. Ama o zaman o da benim annem oluyor. Tamam, hemen onu şikayet edeceğim. Kızım o uzakta. Dikkat et falan, kaza falan geçirme. Bana laf edeceğine önce kendine bir bak. Kızım benimle öyle konuşma. Üf, iyi. Kızım bütün yol boyunca cır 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 konuştun. Yetmedi mi konuştun? Anne ne yapabilirim? Ben konuşmayı seviyorum. Ay kızım ay. Sinirimden yerlere düştüm yerlere. Ne yapayım? Ay kızım ya. Üf, sinir oluyorum sana, hadi yürü. Ya insan hiç çocuğundan sinir olur mu ya? Miniş demek istedim. Ne yapayım, ağzımda öyle kalmış. Ha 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 ha. Hi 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 hi. Kızım gel buraya. Anne burada onları gördüm. Hadi gidelim. Tamam. Kızım beni bütün gün sinir ediyorsun. Allah'ım yarabbim. Yerlere çakılıyorum senin yüzünden. Kızım ben çekiç miyim de beni sürekli yerlere şöyle çakıyorsun? Galiba ben biraz daha yaşlıyım. Sen beni çekiç yapacağım. Hiç insan çocuğuna böyle der mi? Hadi, hadi kızım. Tatlım. Merhaba canım. Merhaba kanka. Kızım sen oraya geç, tamam. Ne haber, iyi misin kanka? İyiyim, senden ne haber? <gasps> O elbiseyi ben alacaktım ama almadım. Onun yerine bu tatlı eteği aldım. Her neyse kanka. Ne yapmayı düşünüyorsun? Onu anneme sormak gerek.
Neyse. Neyse. Hadi şey biz ben şurada yeni açılan çok tatlı bir market gördüm. Sadece 3 miniş var. Bence gidelim. Peki tatlım hadi. Gel kızım. Bu tarafta değil mi? Evet. Hadi. Ah, hadi. Sıra varmış. 3 kişilik sıra ya. Hadi. Kızım sen asla öne geçmiyorsun. Sen birazcık değilsin. Çocuklar ortaya geçsin. Tamam. Hadi bakalım Papi. Sen de benim önüme geç. Tamam. Ne isterdin? Bilmem. Çok güzel şeyler var. Birazcık çabuk şey yapabilir misin? Ah. Ne alsam acaba? Efendim biraz acele etseniz olur mu? Ay. Bilmem. Efendim milkshake'lerimiz falan var. Sonracığıma dondurmamız var. Ne istersiniz? Ben bir karamelli cupcake alayım. Tamam. Buyurun. Peki kaç mini lira? 10 bin lira. Buyurun. Gayet de uygun fiyat. Anne fiyat önemli değil. Oyuncak var mı ona bir baksan. Kızım ama bak benim sinirlerimi bozma. Tamam anne ya. Şuşun. Ay kızım bir set içer misin? Olur. Tamam. Ay. Ben de bir duramadım gitti. Üf. Kızım yer değiştirsek? Hayır ben küçüğüm. İyi kızım. Üf. Ay düştük ya. Ayıp ama ayıp. Ben ne alsam acaba? Çok da güzel şeyler var. Milkshake mi alsam? Hayır, biz alacağız o milkshake'i. Evet biz alacağız. Biz. Ne alsam acaba? Karım deterjan istemişti. Deterjan. Buyurun. Peki kaç bin lira? 10. Buyurun. Teşekkürler. Gerçekten fiyat çok uygun. Aynen çok uygun hem de. Woohoo. Kanka oyuncak alalım mı varsa? Aman gözünü seveyim sahte olmasın. Ne yapalım?
Ne isterdiniz? Milkshake. Hayır. Aa, tamam. Konserve mısır. Kaç bin lira? 10 bin lira. Buyurun. Her şey 10 bin lira mı ya? Evet. Boşuna gitti param. İki kutuluk milkshake. Kaç bin lira? 10 bin lira. Ya boşuna gidiyor param, al. Hadi kızım. Vay, iki kişi ekstra gitti. Vay. Hadi kızım. Sen de şuraya geç. Biz bir oyuncak bebek. Hatta iki tane olsun. Tamam, buyurun. Peki. Kaç bin lira? 20 bin lira. Al bakalım. Hadi kızım, hangisini alacaksın? Şunu alacağım ben. Bu çok tatlı. Tamam. Hadi bakalım. Oh. Biz parayı verdik mi? Unuttum gitti. Bakayım. Ay. Varmış. Vermişsiniz. Ah tatlım, buraya bayılıyorum biliyor musun? Birazcık karanlık değil mi? Bilmem, biraz karanlık gibi. İstersen gidelim biz buradan, tamam. Ah tatlım. Çok yoruldum. Biliyor musun? Hı, evet, çok aşırı yoruldum. Hem de yani yorulmayacak gibi değil bu yol. Hadi neyse. Anne, bu bebeklerimiz nerede? Arkadaşına vermedin mi ikisini de? Bilmem. Gel kızım. Tatlım, bayağı eşya alışverişi yaptık. Aynen. Her neyse hadi. Milkshake de içeriz. Kızım içer misin sen milkshake? Fazla sevmiyorum ama içmeyeceğim, vazgeçtim. Tamam, biz şu banka oturalım, yorulduk bayağı. İçeriz biz milkshake'leri. Siz de bebeklerinizle oynayın. Ben şunu alacağım. Tamam, ben zaten onu sevmedim. Şişko gözüküyor. O, ben bunu istiyorum. Peki çok güzeller değil mi? Aynen. Her neyse hadi. Oturalım. Üf, ben biraz tabure gibi bir şeye mi kaldım? Ay, duramadım. Bunun adını ne koysam? Bence Kitty koy. Koyarım. Tatlım efendim. Senin adın Pisi değil miydi? Dilara adımı değiştirdi. Ne koydu adını? Kitty. Çok yakışmış. Aynen. Annemin adı değişiyor. Şeker kızım sus. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için sağ olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bu videoyu beğenmeyi de. Sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar bu arada artık yeni aldığım oyuncakların tanıtımını yapmayacağım. Direkt açacağım. Hiç video falan çekmeyeceğim. Neyse. Anneannemde de video çekerim ama evde yüklerim çünkü anneannemin orada internet yok. İnternet! Aşkım neyse. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi çok seviyoruz. Bay bay.